Merhabalar, ben Konya Başkent Üniversitesi Hastanesi'nde endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanı Doktor Hatice Özel. Şimdi sizlerle endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanlığı hangi hastalıklarla ilgilenir onları aydınlatmaya çalışacağım. Endokrin sistemi, endokrin iç salgı bezlerinin oluşturduğu bir sistem ve vücudumuza dağılmış bir şekilde bulunan bir sistem. İlk başta orkestra şefi olarak nitelendirdiğimiz hipofiz ve hipotalamus organımız var. Bu iki gözümüzün arkasında bulunan ve tüm vücut dengemizi sağlayan, tüm diğer endokrin sistemi kontrol eden organımız. Bununla ilgili hangi hastalıklarımız olabilir? Hipofizimizde adenom olabilir. Bu adenom hipofizde salınması gerektiğinden daha fazla hormon salgılanmasına neden olur. Bunlardan en sık olanı prolaktinoma. Prolaktinoma süt hormonu olarak da halk arasında bilinen bir hormon. Prolaktin hormonunun fazla salgılanmasıyla ortaya çıkan. Bu kadınlarda infertilite, kilo alma, adet düzensizliği, kıllanma artışı, kemik erimesi gibi ciddi belirtilerle ortaya çıkan. Erkeklerde de memede olması gerekenden daha fazla büyüme, infertilite, cinsel isteksizlik gibi şikayetlerle ortaya çıkan bir hastalık. Diğer bir hipofiz adenomu hastalığımız akromegali. Akromegali büyüme hormonu fazlalığıyla ortaya çıkan bir hastalık. Bu hastalık eğer epifiz hatlarımız dediğimiz kemiklerin uç kısımlarında büyüme hatlarının kapandığı dönemden sonra ortaya çıkar ise akral büyümeler, organomegaliler, diyabet, kalp hastalığı, yüzde değişik görüntülerin ortaya çıkmasını sağlayan ciddi hastalık şeklinde ortaya çıkar. Diğer bir hastalığımız da hipofizer Cushing. Burada da kortizol hormonunun yüksekliğiyle ortaya çıkan bir hastalık ve kortizol hormonu yüksekliğiyle kilo artışı, hipertansiyon, tansiyon yüksekliği, kan şekeri yüksekliği, psikozlar, kemik erimesi gibi belirtilerle ortaya çıkan ciddi bir hastalığımızdır. Hipofiz adenomları hiçbir hormon salgılamayabilir. Bunun fonksiyon görüp görmemesi önemlidir. Veyahut da başka hormonları eksiltebilir bası yaparak. Bu yüzden de hipofizinde bir adenom tespit ettiğimiz kişileri mutlaka hormonal olarak artış şeklinde mi, azalma olmuş mu şeklinde değerlendirdikten sonra belirli periyotlarla kontrol altında takip ediyoruz. Özellikle görme sinirlerine yakın olduğu için görme ile ilgili görme alanı muayenesini dikkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Hipofiz ve hipotalamusun en sık olan hastalıklarını bu şekilde nitelendirebiliriz. Tiroid bezimize gelecek olursak, tiroid bezin az çalışması, tiroid bezin çok çalışması, tiroid bezimizin normalden fazla büyümesi veya tiroid bezimizin nodül olması şeklinde hastalıkları da gelebilir. Tiroidin az çalışması hipotiroidi olarak nitelendiriyoruz. Hipotiroidi de metabolizmamızın yavaşlaması, kilo almaya müsait olmamız, tansiyonda regülasyonun bozulması, kıl foliküllerinde zayıflayıp kıllarda dökülme, halsizlik, yorgunluk, uykuya meyil gibi birçok çok ciddi sorunların ortaya çıkabileceği bir hastalık olabilir. Hatta ilerleyen zamanlarda kalpte veya akciğerde sıvı toplanmasına da neden olabilir. Tiroid bezinin fazla çalışmasında da hipertiroidi, halk arasında zehirli guatr olarak nitelendirilen bir hastalık. Bu da son derece çok önemli ve tanı ve tedavisinin uygun bir şekilde oluşturulması gereken durum. Eğer bunlarla uygun tedavi oluşturmazsa hem kişinin hayatı konforu olumsuz etkiler hem de ölümcül olabilecek hastalıklara neden olabilir. Tiroid nodülleri konusunda da tiroid nodülünün vasfı çok önemli. Bir de büyüyüp büyümediği önemli, büyüme hızı önemli. Eğer herhangi bir kötü nitelikte değilse ve büyümeyen bir nodülse bunu takipte bırakıyoruz. Ama büyüyen bir nodül ve biyopsi bunun için en temel tanı oluşturuyor. Biyopsi de şüpheli veya malin olan bir nodülün cerrahi olarak oradan çıkarılması gerekiyor. Ama diğer nodülleri bir takipte bırakıp kontrollere göre büyüyüp büyümediği tespit etmemiz lazım. Tiroidlerimizin altında paratiroid bezlerimiz mevcut. Paratiroidde kanda kalsiyum fosfor dengesi ve kemik metabolizmamızda önemli olan parathormon salgılıyor. Gereğinden fazla parathormonun salgılanmasına hiperparatiroidi deniliyor. Bu kemik erimesi, böbreklerde taş, kalsiyum atılımının, idrarda kalsiyum atılımının fazla olması, hipertansiyon, kalpte ritim bozukluğu gibi semptomlarla ortaya çıkıyor. Bunun da mutlaka erken bir şekilde tanısının konup tedavisi gerektiren bir rahatsızlık. Paratiroid hormonunun az çalışması da hipoparatiroidi. Burada da kalsiyumla ilgili, yetersizlikle ilgili gene ciddi hayati önemi olan durumlara yol açabilen hastalıklar. Bu yüzden de erken tanının ve tedavinin olması gereken bir hastalık. Böbrek üstü bezimizde de kortizol hormonumuz ve metanefrin, aldosteron hormonumuz gibi hormonlarımız salgılanıyor ve böbrek üstü bezimizdeki bu hormonlar da kilo dengemizi, tansiyon dengemizi, kemik sağlığımızı oluşturuyor. Eğer sekonder hipertansiyon nedenleri arasında böbrek üstü bezinden hormon fazlalığı ortaya çıkmış hastalıklar ortaya çıkabilir. Veya kemik erimesini araştırırken gene bu hastalıklar ortaya çıkabilir. Veyahut da regüle edemediğiniz bir diyabetin ekstra bir nedenini araştırırken bunlarla ilgili bir hastalık ortaya çıkabilir. Böbrek üstü bezinin bunlar fazla çalışmasıyla ortaya çıkan hastalıklar, az çalışmasıyla da Addison dediğimiz adrenal yetmezlik noktasında hormonların eksikliğiyle ortaya çıkan hastalık ortaya çıkar. Bu da hemen tanısının konulup tedavi edilip hayati önemi olan bir hastalıktır. Pankreasımızda başta insülin olmak üzere birçok önemli hormonlar salgılanır. İnsülin özellikle dengesizliğinde kan şekerimizle ilgili sorunlar ortaya çıkar ve diyabetimiz ortaya çıkar. Bu da çağımızın hastalığı diyabet, hızlı ilerleyen, bulaşıcı olmadığı halde hızlı ilerleyen bir hastalık. Pankreasımızda bunda görevli olan bir endokrin bezimizdir. Kadınlarda yumurtalık, erkeklerde de testis de gene endokrin sistemin bir organıdır. Kadınlardaki yumurtalık kısmı sekonder seks karakterlerin uygun bir şekilde gelişmesini, kişinin uygun bir zamanda adolesan ergenlik dönemine gelmesini ve fertilizasyonun olmasını sağlar. Bunlarla ilgili bir problem de adet düzensizliği, kıllanma artışı, çocuk sahibi olamama gibi sorunlar ortaya çıkar. Erkeklerdeki testiküler yetersizlikte de cinsel isteksizlik, erektil disfonksiyonu, kas yapısının azalması gibi çok önemli sonuçlarla yol açabilen ciddi hastalıklarla gider. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başkentte sağlıcakla kalın.